Naked kategorisindeki en iyi iki yüz elli C C'lik dört motor. dört. Kawasaki Z iki yüz elli S L. Kawasaki Z iki yüz elli S L ilk olarak iki bin on dört yılında piyasaya sürülen Kawasaki Ninja iki yüz S L'in Naked modeli olan motor bloğunda iki yüz kırk dokuz C C'lik bir motor hacmine sahip, tek silindirli, sıvı soğutmalı, altı vites manuel şanzımanı olan ve sahip olduğu tüm bu teknik özellikleriyle maksimum yirmi sekiz beygir gücü ve yirmi iki nokta altı Newton metre tork üreten bir motordur. Kawasaki Z iki yüz elli S L'i tasarım konusunda inceleyecek olursak ilk olarak şunu belirtmek gerekir ki Z iki yüz elli S L ebat olarak küçük bir motordur ve sıfır nokta yedi yüz seksen beş metrelik sele yüksekliği ile uzun boylu ve yapılı kişilere göre oldukça ufak gelebilecek bir motosiklettir. Bununla beraber dışarıdan bakıldığında hacimli gözüken bir yapısı olmasa da Kawasaki Z iki yüz elli S L'in Kawasaki'nin kendine ait renk tonları ile oldukça yakışıklı ve etkileyici bir görünümünün olduğunu söyleyebiliriz. Son hızına bakacak olursak Kawasaki Z iki yüz elli S L'in yüz elli dokuz kilometre hıza ulaştığını belirtebiliriz. Yakıt tüketimi konusunda ise kullanıcı yorumlarında gördüğüm kadarıyla yüz kilometrede üç buçuk ve dört nokta yirmi litre arasında bir yakıt tüketiminin olduğundan söz edebiliriz. Bu motorun eksi yönlerine bakacak olursak ilk olarak şunu belirtmek gerekir ki Kawasaki Z iki yüz elli S L'de kullanılan parçalar kaliteli olsa da diğer birçok Kawasaki motorunda olduğu gibi yedek parça fiyatları oldukça pahalıdır ve pek fazla yan sanayisi de bulunmamaktadır. İlk eksi özelliği budur. İkinci eksi özelliği ise motorun ebat olarak diğer rakiplerine göre biraz küçük kalmasıdır. Üçüncü eksi özelliği ise gösterge panelinde vites göstergesinin bulunmamasıdır. Üç farklı konuda dezavantajı olan Kawasaki Z iki yüz elli S L adına şunu belirtmek gerekir ki bu motor bazı noktalardan dezavantajlı olsa da Kawasaki'nin bir motoru olması ve Kawasaki'nin kalitesini taşıması, sağlam olması ve aynı zamanda tasarım olarak etkileyici bir görünüme sahip olması gibi özellikleriyle en iyi iki yüz elli C C'lik naked motorlar listemize girmeyi hak etmektedir. Kawasaki Z iki yüz elli S L adına son olarak şunu da belirtmek gerekir ki bu motorun şu anda ülkemizde sıfır satışı yok ve ortalama ikinci el piyasası yüz yirmi bin T L'dir. Bu motora karşı piyasa talebi ise sıfır satışı olmadığından olacak ki pek fazla talebi olmadığını söyleyebiliriz. üç. K T M iki yüz elli Duke. K T M iki yüz elli Duke, K T M Naked serisinin düşük C C'li motorlarından bir tanesi olan, tasarım olarak Duke serisinin ruhunu yansıtan, ülkemizde birçok kişinin görünümünü beğendiği bir motordur. Teknik açıdan Duke iki yüz elliyi inceleyecek olursak ilk olarak şunu belirtmek isterim ki K T M Duke iki yüz elli motor bloğunda büyük abisi K T M Duke üç yüz doksanın motor bloğu ile hemen hemen aynı motor bloğunu kullanmaktadır. Sadece piston ve silindir gibi bazı parçaları biraz küçültülerek iki yüz elli C C'lik bir motora göre ayarlanmıştır. Bunlarla beraber motor bloğunda iki yüz kırk sekiz C C'lik bir motor hacmine sahip olan iki yüz elli Duke tek silindirli, sıvı soğutmalı, maksimum otuz beygir gücü ve yirmi dört Newton metre torku üreten, fren sistemi olarak ise A B S'li fren sistemine sahip bir motosiklettir.
Teknik açıdan kendi klasmanına göre yeterli teknik özelliklere sahip olan Duke iki yüz ellinin son hızına bakacak olursak Duke iki yüz elli son hız olarak yüz altmış üç kilometre hıza ulaşmaktadır. Yakıt tüketimine bakacak olursak iki yüz elli Duke'un kullanıcı yorumlarında gördüğüm kadarıyla yüz kilometrede ortalama üç nokta yirmi beş litrelik bir yakıt tüketiminin olduğunu söyleyebiliriz. Bu motorun piyasasına bakacak olursak şu anda ülkemizde sıfır satışı bulunan K T M iki yüz elli Duke'un piyasa talebi ve piyasada kabul görme durumunun iyi olduğunu söyleyebiliriz. K T M iki yüz elli Duke iki bin yirmi üç yılı Ağustos ayı itibariyle K T M tarafından tavsiye edilen satış fiyatı yüz seksen beş bin dokuz yüz T L'dir. K T M iki yüz elli Duke motosikleti için hem tasarımı hem de kendi klasmanındaki yeterli teknik özellikleriyle ülkemizde bulunan iki yüz elli C C kategorisindeki en iyi naked motorlardan bir tanesidir diyebiliriz. iki. Honda C B iki yüz elli R. Honda C B iki yüz elli R retro tasarımı, modern çizgileri ve yuvarlak kafa tasarımı ile ülkemizdeki naked motorlardan tamamen farklı bir tipe sahip olan bir motordur. Görünümü itibariyle tamamen şehir motosikleti olduğunu belli eden Honda C B iki yüz elli R'ın teknik özelliklerine bakacak olursak motor bloğunda iki yüz elli C C'lik motor hacmine sahip, tek silindirli, sıvı soğutmalı, on litrelik yakıt deposu olan, ıslak ağırlığı yüz kırk dört kilogram olan ve sahip olduğu tüm bu teknik özellikleriyle maksimum yirmi yedi beygir gücü ve yirmi üç Newton metre torku üreten Honda'nın naked kategorisindeki düşük C C'li bir motordur. Honda C B iki yüz elli R'ın yakıt tüketimine bakacak olursak kullanıcı yorumlarında gördüğüm kadarıyla yüz kilometrede ortalama üç nokta yirmi beş litre bir yakıt tüketiminin olduğunu söyleyebiliriz ki bu yakıt tüketimi K T M iki yüz elli Duke'da olduğu gibi iki yüz elli C C'lik bir motor için oldukça idealdir. Son hızına bakacak olursak Honda C B iki yüz elli R son hız olarak yüz yetmiş bir kilometre hıza ulaşmaktadır. Son modelleriyle beraber yeni renk seçenekleriyle tanıtılan Honda C B iki yüz elli R adına şunu belirtmek gerekir ki bu motor tasarım konusunda gerçekten özgündür ve retro tasarımı ile tamamen şehir motoru görünümü vardır. Sahip olduğu teknik özellikleriyle de kendi klasmanı için oldukça iyi bir motordur diyebiliriz. Honda C B iki yüz elli R adına şunu da belirtmek gerekir ki bu motorun piyasa talebi de oldukça iyidir ve bu tasarımı ile yıllar geçse dahi talebini koruyabilecek bir motordur. Son olarak Honda C B iki yüz elli R'ın fiyatına bakacak olursak Honda C B iki yüz elli R'ın iki bin yirmi üç yılı Ağustos ayı itibariyle Honda tarafından tavsiye edilen satış fiyatı yüz doksan dört bin beş yüz T L'dir. bir. Yamaha M T yirmi beş. Tork canavarı olarak nitelendirilen Yamaha M T grubunun dördüncü üyesi olan Yamaha M T yirmi beş ilk olarak iki bin on beş yılında tanıtılmış ve o yıl içerisinde satışa sunulmuştur. Kendisine özgü bir far tasarımı ile gerçek manada etkileyici bir görünümü olan M T yirmi beş, Yamaha R yirmi beşin sokak stili versiyonudur ve tip olarak naked sınıfına giren bir motosiklettir. Yamaha M T yirmi beş tasarım açısından inceleyecek olursak M T yirmi beş hakkında ilk olarak şunu belirtebiliriz ki M T yirmi beş Yamaha'nın bir diğer motor modeli olan F Z'ye oldukça benzemektedir. Ancak keskin hatları itibariyle M T yirmi beş bir adım daha öne çıkmaktadır. Boyut olarak uzunluğu iki nokta sıfır dokuz metre, yerden yüksekliği bir nokta sıfır yedi metre, genişliği sıfır nokta yetmiş beş metre ve sele yüksekliği ise sıfır nokta yetmiş sekiz metre olan M T yirmi beş dışarıdan bakıldığında oldukça hacimli ve gösterişli durmaktadır. M T grubunun orta siklet motoru olan M T yirmi beşin kısaca teknik özelliklerinden bahsetmek gerekirse iki yüz kırk dokuz C C'lik bir motor hacmine sahip, maksimum otuz altı beygir gücü ve yirmi altı nokta altı Newton metre tork üreten, sıvı soğutmalı, çift silindirli, altı vites şanzımana sahip, dolu ağırlığı yüz altmış sekiz kilogram olan bir motordur. Teknik açıdan M T yirmi beşin çift silindirli olması ve üretebildiği güç açısından kendi klasmanında birinci olan bir motordur. Yamaha M T yirmi beşin hızlanma sürelerine bakacak olursak sıfırdan altmış kilometre hıza ulaşması üç nokta otuz beş saniye, sıfırdan yüz kilometre hıza ulaşması ise altı nokta kırk üç saniye sürmektedir. Son hız olarak ise kullanıcı videolarında gördüğüm kadarıyla yüz doksan iki kilometrelik bir hıza ulaşmaktadır. Teknik açıdan ve hızlanma konusunda sınıfının birincisi konumunda olan M T yirmi beşin yakıt tüketimine değinecek olursak kullanım şekline göre değişiklik göstermekle beraber kullanıcı yorumlarında gördüğüm kadarıyla yüz kilometrede üç buçuk ve beş buçuk litre arasında bir yakıt tüketiminin olduğunu söyleyebiliriz. Hem teknik açıdan hem de tasarım açısından birçok kişiden kabul gören M T yirmi beşin fiyatına bakacak olursak M T yirmi beşin iki bin yirmi üç yılı Ağustos ayı itibariyle Yamaha tarafından tavsiye edilen satış fiyatı iki yüz yedi bin dokuz yüz T L'dir. Ancak şu anda birçok bayide M T yirmi beş bulunmadığı için bu motorun ikinci el fiyatı tavsiye edilen satış fiyatının üzerine çıkmış durumdadır. M T yirmi beş adına şunu da belirtmek gerekir ki bu motorun piyasada kabul görme durumu ve piyasa talebi oldukça iyidir. Videonun sonuna gelmişken iki yüz elli C C kategorisindeki bu dört naked motor hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Ve sizler bu dört naked motordan birisini tercih etmek isteseniz hangi motoru tercih ederdiniz? Ayrıca bu listeye eklemek istediğiniz naked sınıfına giren başka iki yüz elli C C'lik motor var mı? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Daha fazlası için takip etmeyi unutmayın.